Belki tecrübesiz bir teknik direktör, yani çok arzulu olmayan oyuncular bizim işimizi çok zorlaştırabilir. Ancak salı günkü maç milli takımdaki birçok oyuncu için de artık milli takımı noktalama pozisyonuna gelebilir. Macaristan maçı bu çok önemli. Yani kazanamazsak bazı oyuncularla artık milli takımın işi biter diye düşünüyorum ki büyük bir ihtimalle teknik direktör de buna dahil olur gibi bir benim ön sezim var. Ama inşallah öyle bir şey olmaz. Biz Macaristan'ı yeneriz. En azından gruptaki şansımızı devam ettiririz. Yani en azından biraz şey olur. Abdullah Avcı ve oyuncular zaman kazanırlar Macaristan'ı yenerlerse.
Eylül'e kadar
Abi zaman kazanırlar yani. Çok fazla eleştiri olmaz. Milli takım bir bekleme sürecine girer. Önümüzdeki sezon daha farklı olabilir. Bu gruptan ikinci olup elemeye maçına çıkabiliriz. Yani bir sürü şey olabilir tabii. Baktığın zaman bizim de kolay maçlarımız yok.
umutlar tazelenecek şüphesiz Macaristan'ı yendiğimizde.
Romanya'da ya umutlar tazelenecek de Romanya deplasmanı kolay bir deplasman değil Bülent. İçeride Hollanda ile oynayacağız. Bunlar kolay maç değil.
Estonya'ya gideceğiz.
Kalan 4 tane maçın 3 tanesi zor. Dışarıda Romanya zor. İçeride Hollanda zor. <coughs> Dışarıda Estonya zor. Yani bir tane bizim Andorra maçımız var yani.
İki tane bir de dışarıda.
Kolay olan bir tane Andorra maçımız var. İçeride oynayacağımız bir maç Hollanda ve onun devamında 2 tane deplasmana gideceğiz.
Kalan maçlarda ekrana geldi.
Bizim işimiz kolay değil yani. Biz yarın salı günü, yarın diyorum salı günü Macaristan'ı yenemezsek bizim bu grupta çok net söylüyorum hiçbir şansımız kalmaz.
Yenersen de Eylül'e kadar kalır o.
Ha yenersek Bülent'in dediği gibi yani umut tazeleriz.
Eylül Ekim'e kadar hikaye dinleriz ya.
Peki şunu sormak istiyorum.
Yani vaatler yenersek de <laughs> bence yenersek de şu olur.
Biz Macaristan'ı salı günü yendik.
Yani vaatler devam eder.
Bravo.
Yani hayal dünyasında yaşamaya devam eder.
Ekim'e kadar devam edelim.
Önümüzdeki sezonda en azından bunun bitiş sürecine kadar ki herhalde öteki yaza doğru bitecek grup maçları değil mi? Öteki yaz çünkü turnuva.
Evet, evet.
Oraya kadar Abdullah Avcı da muhtemelen görevinde kalır. Süreci uzatır. Yani biz hayal dünyasında yaşamaya devam ederiz. Ancak şunu da söyleyeyim ben. Milli takımda özellikle oyuncu seçimleri ve kadro seçimlerinin çok doğru olmadığını düşünüyorum.
Aday kadronun yoksa çağrılandan ortaya çıkan 11'in mi?
Ya hem çağrılan hem oynayan çok doğru olmadığını düşünüyorum yani. Çok bir sürü oyuncu var. Yani eğer bu oyuncular ve bu milli takımdakiler milli takımda oynuyorsa ki ben buradan en fazla 5-6 oyuncu ayırabilirim. Bu konuşmamda en fazla 6 oyuncu ayırabilirim bak. 6-7 oyuncu bunlar milli takım bünyesinde olması gereken oyuncular. Onları kenara ama onun haricinde bugün bu kadro şunu gösteriyor seçilen bazı oyuncular özellikle. Bugün Türkiye'de top oynayan her oyuncu milli takımda maça çıkabilir abi. Bunu çok net olarak söyleyebilirim. Çok net olarak çıkabilir yani. Bugün hangi Anadolu takımındaki birçok oyuncu ben neden milli takıma alınmıyorum diye bir serzenişte bulunursa ben ona hak veririm.
Bu arada yönetmenimiz İlbey aday kadroyu da ekranlara getirdi. Akan yazı şeklinde savunmacılar. İşte savunmacılar demişken Egemen'in enfeksiyon geçirdiğini, çok ciddi bir gribal enfeksiyon geçirdiğini ve yerine Gökhan Zan'ın Macaristan maçı kadrosuna dahil edildiğini belirtelim.
Yani isim olarak çok vermek istemiyorum tabii.
Bu akşam yapılan antrenmanda da yerini aldı.
Oyuncuları çok şey altına sokmak istemiyorum, baskı altına ama yani
Egemen kadroda, evet.
milli takımda gördüğüm ben birçok oyuncu normal oyuncu yani. Yani çok öyle milli takım oyuncusu falan değil. Normal.
Kadrodakiler üzerinden sormayayım da sen bunu deyince tabii olmayıp da olması gereken var mı?
Burada kadrodakiler de böyle, fark etmez.
Yani şu da olmalıydı dediğin.
Ya olmaz ya, şu kadroya baktığım zaman şu kadroya baktığım zaman şu da olmalıydı dersem o 40 kişi saymam lazım tam.
Çağrılmayan. Mesela İbrahim Toraman çok konuşuluyor. En çok konuşulanlardan biri hemen aklıma geldi.
Ya arkadaş şimdi yani Bekir milli takımda oynuyorsa İbrahim Toraman 10 kat fazla oynar yani, ben sana söyleyeyim. Yani bunu bir örnek olarak veriyorum. Bunu Bekir kötü oyuncu olduğu için söylemiyorum ama yani Bekir bugün milli takımda oynuyorsa, Gökhan Zan oynuyorsa, Semih oynuyorsa İbrahim Toraman bunlardan çok daha fazla o milli takımda oynamayı hak etmiş bir futbolcudur. Öyle veya böyle. Bugün yıllardır Beşiktaş formasını giyen ve sahadaki mücadelesiyle ön plana çıkan, takımı için 90 dakika savaşan, tecrübesiyle de buna katkı yapan çok önemli bir oyuncu.
İyi de bir sezon geçiriyor.
Ancak bu Abdullah Avcı ve ekibi, bu zihniyet, bu neyin zihniyetidir ben çözemedim. Yani oynayan, hak eden, koşan, mücadele eden, savaşan oyuncu milli takıma almamak ne demek yani? Nereden çıktı o? Bu kimin fikri yani bu?
Ben sana vereyim cevabını. Ben sana vereyim abi. Şimdi kimse alınmasın. Abdullah Hoca'nın hocalığına hakikaten laf etmek istemiyorum ama milli takım hoca seçerken Türkiye'de 10 küsür bir antrenör var. Bak ben yarın federasyona telefon açsam desem ki benim bir...
Ya şunu bilen, şunu kaldırsınlar. Bekir milli takımda oynuyorsa derken o anlamda bunu söylemek istemiyorum yani ben.
Bunu demek istemiyor Sergen Yalçın.
Hani söylemek istediğim bu değil yani benim. Bekir milli takımda oynarsa derken
Yani Bekirler varsa, Semihler varsa İbrahim Toraman da haydi haydi olmalı demek istiyor Sergen Yalçın.
yani abi sözünü kestim, kusura bakma, sen devam et de.
Doğru. Onu değiştirdik zaten.
Şimdi Bekir milli takımda oynuyorsa, Gökhan Zan milli takımda
Bu da ilk 11'imiz Sergen Yalçın.
<laughs> Çok güzel.
oynuyorsa, Egemen milli takımda oynuyorsa, öbürü kim, Semih milli takımda oynuyorsa, bana sorarsan İbrahim Toraman bunlardan hepsinden daha iyi stoper. Ben sana söyleyeyim. Bak İbrahim Toraman bu dördünden de iyi stoper. Açık ve net söyleyeyim ben sana. Tecrübesiyle ve oyun stiliyle bunların hepsinden daha iyi stoper. Yani
Nedir onu milli takıma aldırmayan neden o zaman?
valla onu Abdullah Avcı'ya sormak lazım ve ekibine sormak lazım. Bundan önceki milli takım hocası da mesela İbrahim Toraman'ı milli takım almadı. Ben anlamadım yani bu nasıl bir zihniyet? Bu nasıl bir yani bu nasıl bir anlayış? Hiçbir milli takım antrenörü bu şekilde.
Grubun ilk maçlarında da Selçuk'la ilgili polemikler vardı. O Selçuk Andorra maçında kilidi açan isim oldu. Selçuk İnan'ı da oynatmıyordu Abdullah Hoca.
Bak şimdi bunlar kötü oyuncu diye söylemiyorum ben. Şimdi bu Bekir'le Semih milli takımdaki stoper oynuyorlar mı? Oynuyorlar değil mi? Türkiye'deki bütün stoperler bu milli takımda oynarlar kardeşim. Ben sana söyleyeyim. Yani atıyorum bu milli takımda Gaziantepspor'un stoperi Kemal de oynar. Anladın mı yani? Hiç fark etmez yani onun oynaması.
Bir Gökdeniz örneği var mesela.
Çok fazla bir şey değiştirmez.
Gökdeniz Rubin Kazan'da başarıyla oynuyor.
Gökdeniz Rubin Kazan'da banko oynuyor. Bakıyorsun hiçbir milli takım kadrosunda yok yani. Bak ben farklı bir şeyden bahsediyorum. Ben şuna tahammül edemem futbolda özellikle. Oyuncular da buna tahammül edemez. Futbolda ne zaman kaybedersin biliyor musun?
Adaletsiz olduğun zaman kaybedersin abi. Oyuncunun hakkını yediğin zaman kaybedersin. Benim için en önemli şey şudur. Futbol, eğer teknik direktörlük falan yaparsam. Hiçbir zaman futbolcunun hakkını yemem. Hayatta adaletsizlik yapmam. Ve milli takım seçerken adaletli seçim yapmak zorundasın. Milli takımı hak eden oyuncuyu alacaksın. Ben gelecek planlaması falan filan bana hikaye anlatma. Milli takım şu anda gelecek planlaması falan yapamaz. Çünkü milli takım şu anda hayati maçlar oynuyor. Şu anda sen gelecek planlaması falan, yani ben genç bir milli takım kuracağım, genç, onu yapamazsın abi şu anda. Bizim öyle bir şansımız yok şu an.
15 Ekim'e kadar süren var.
Çünkü bizde öyle oyuncular da yok.
Yok.
Bak bizde öyle oyuncular da yok. Bana desen ki bende 8-10 tane genç oyuncu var 20 yaşında, ben onları alacağım. Bana 1-2 sene müsaade edin, milli takımı hazırlayacağım falan desen o hayali satarsın ama o hayali yemem. Neden? Çünkü bizde öyle oyuncu yok. Bizde alacaksın, oynatacaksın da 8-10 tane genç oyuncu gelecek milli takımı 3 sene sonra götürecek falan. Bizde öyle bir sistem yok ve olamaz da. Ben şunu anlatıyorum. Macaristan'la hayati bir maça çıkacaksın. Elinde en tecrübeli oyuncular kimse onlarla çıkacaksın bir defa. Burada genç oyuncuymuş falan filan onları geçeceksin. Çünkü hayati maç bu. Bu maç günü kurtarma maçı. Biz Macaristan'ı yenemezsek Abdullah Avcı istifa etmek zorunda.
Bak ben sana bir şey daha söyleyeyim.
Zorunda yani, başka bir şansı yok.
Bülent.
Çünkü bu grupta, eğer biz bu grupta ilk ikinin, ilk üçün içine giremiyorsak biz hangi grupta gireceğiz ilk ikiye, ilk üçe çok merak ediyorum.
Bu grubu
Kim var ya bu grupta? Kim var bu grupta?
Estonya, Romanya, Macaristan, Andorra.
Ya Estonya ile Andorra'yı zaten geçtim.
Hollanda'yı geçtim.
Macaristan çıkış arayan bir ülke. Macaristan eski Macaristan değil. Macaristan da çok bizim altımızda bir ülke şu anda. Futbol olarak da altımızda bizim. Macaristan'da kim var ya? O bir tane deve santraforlarıyla bizi yendiler abi Macaristan maçında, seyretmediniz mi? Böyle komedi olur mu? Uzun boylu santraforları vardı bize. Uzun boylu bir santraforları vardı ya, maçtan sonra da ben aynı şeyleri söylemiştim. O santraforla falan bizi yendi Macaristan. Macaristan takımında da bir şey yok. Ben seyrettim. Macaristan takımı öyle amşan bir takım değil. Romanya takımı hiç ahım şahım bir takım değil. Sadece koşan, mücadele eden klasik Roman takımı. Bekliyor, basıyorlar, ediyorlar. Kontradan atarsak atarız. Romanya takımı.
Edum Zalai. Onu söyleyeceğim.
Evet yani o mesela o santrafor adam yani çok fizik olarak çok güçlü ama adam zaten gidemiyor yani. Çok ağır bir oyuncu. Ben Macaristan maçı başladı. İnan şok oldum maçı seyrederken. Ben çok iyi bir Macaristan bekliyordum. Ben o Macaristan takımını görünce şok oldum. Şey gibi oldum. Fenerbahçe Victoria Plzen miydi?
Hı hı.
Victoria Plzen Fener maçı başladı. 10 dakika sonra şok geçirdim maçı seyrederken. Çünkü o Plzen takımını öyle bir anlattılar ki.
Napoli'ye 5 gol attı iki maçta.
Ya ben de ciddi bir takım bekliyorum abi karşımda yani maç seyrederken. Napoli'yi dışarıda 3 tane atmış, içeride 2 tane atmış. Ben de güçlü, hücum yapabilen, savunma yapabilen, koşan, mücadele eden iyi bir takım beklerken karşımda hiç yetenekli oyuncusu olmayan çok enteresan bir takım seyrettim yani.
Söylediğim maçta bu maç.
Yani hayır şimdi kusura bakmasın yani bu takımlar Plzen olsun, Romanya olsun, Macaristan olsun bunların hiçbirisi bizim ülke ayarında futbolcular değil.
Pilsen.
Futbol takımları değil, milli takımları da bizim ayarımızda milli takımlar değil. Benim aslında en büyük Yani konuşmamı oraya getiren konu bu. Bak ben milli takım kadrosuna baktım. Bana göre sorarsan stoperde mutlaka Serdar Aziz oynamalı Bursalı.
Ama maç başlamadan hemen önce iddia çıktı ve hemen jet yalanlama geldi. Kalede de Onur vardı. Yani bu bir tesadüf mü? Yoksa böyle bir şey gerçekten hayal ürünü mü?
Ya Bülent, Andorra maçında ne fark eder abi? Kaleye kimi koyarsan koy ya. Çok önemli değil zaten. Macaristan maçı öncesi belki önemlidir yani. Çünkü Macaristan maçından oynayacak arkasından ama yani Andorra maçında bana kaleciyi, stoperi, sağ beki, hocayı, ne bileyim ya bana bunları sorma abi yani. Bunlar konuşulacak şeyler değil. Andorra maçı için bunlar konuşulmaz. Andorra maçında yok hoca işte onu oynattık, bunu oynattık, yok şöyle oynadık falan.
Hayır, otorite dediği için.
Bana Andorra maçı ile ilgili herhangi bir şey söylemeyeceksin ha. Maçtan sonra da maçla ilgili konuşmayacaksın fazla. Yani bizim için bir hazırlık maçıydı, oynadık deyip geçeceksin.
Evet.
Çünkü sen Andorra yani rakip değil yani. Hiç kimsenin ciddiye almadığı bir rakip. Özellikle sahada tabii ciddiye almadığı bir rakip. O yüzden çok konuşulacak bir yanı yok. Ama ben şunu söyleyeyim. Benim kafama takılan en önemli konu şu. Ben milli takımın hocasının, ekibinin, her kimse artık adaletli olduğunu düşünmüyorum abi. Onlar kendilerine yakın kafalarına göre oyuncu seçiyorlar milli takıma.
Peki şeyi nasıl düşünüyorsun abi?
Tabii belli bir oyuncu şeyinin dışında, profilinin dışında kafalarına göre böyle kendi ya da bir ya da yanlardan kim seçtiriyor, kim ne söylüyor bilmiyorum.
Sergen.
Ama oyuncu seçimleri bana göre sağlıklı değil yani. Şeyi geçmiş artık bunlar.
Bak ben sana 3 tane söz.
Yani işin boyutunu aşmışlar.
Bir takımın antrenörü eğer Fatih Terim'se milli takım antrenörü, orada o hocalık yapacak 2 veya en fazla 2 kişi vardır o milli takımda. Bir takımın hocası Mustafa Deniz ise Bülent Bey, o zaman çıta yüksek demektir. Orada antrenör yapacak bir iki kişi vardır ama bir takımın hocası Abdullah Avcı ise o görevi Türkiye'de yapabilecek en az, demin biraz fazla uçmuşum ama en az 500 tane hoca vardır abi. O yüzden ben şeye inanmıyorum. Ben Sergen'e bir ilave daha edeyim. Ben milli takım hocası seçiminin de adaletli olduğuna inanmıyorum yani. Yani seçenlerin, bilmiyorum abi, benim işim değil.
Kim olmalıydı? Yani ama adaletli değil diyorsanız mutlaka kafanızda
Kim mi hak ediyor abi? Kim mi hak ediyor?
Yani kim olmamalı?
bir B vardır, C.
Ben de var abi.
Kim?
Şimdi bak eğri oturalım, doğru konuşalım abi. Bak adaletten bahsediyoruz. Seçim. Bugün milli takıma eğer adaletli bir hoca seçeceksen Ertuğrul'u alacaksın. Bak, adaletli bir.
Hak etme noktası.
Ya şimdi bak eğer hak eden diyorsan, eğer kim milli takıma hoca olur diyorsan Ertuğrul Sağlam'ı alacaksın.
Evet doğru.
Niye? Çünkü adam Bursaspor'u şampiyon yapmış kardeşim. Adamın ünvanı var. Var mı böyle bir ünvanı olan?
Ayrıca Beşiktaş çalıştırmış. Büyük takım çalıştırmış.
Hayır. Böyle bir ünvanı olan var mı? Ben şimdi sana diyebilir miyim? Sen bu Ertuğrul nereden hoca yaptın milli takıma diyebilir miyim? Sen bana dersin. Ne diyorsun ya, adam Bursaspor'u şampiyon yaptı, ünvanı var dersen ben sana ne derim?
Tabii tabii. Bir de büyük takım çalıştırmış Beşiktaş.
O da yanı yani. Ne derim ben sana? Doğru söylüyorsun derim. Bir şey söyleyemem yani ben bu konuda. Öyle değil mi şimdi? Eğer biz, ama bugün Abdullah Avcı'yı ben hoca yaptım dersen sana 100 tane şey söyler karşındaki mesela. Ya bunu iyi veya kötü olarak söylemiyorum ama kim hak etti, kimin ünvanı var diyorsan Fatih Terim olmuyorsa, Mustafa Hoca olmuyorsa o zaman Ertuğrul'u alacaksın abi. Çünkü hak var mı böyle bir ünvan yapan?
Tabii doğru.
Yok.
Türkiye'de hoca var mı? Var mı? O zaman Ertuğrul'u alacaksın abi. Hiç yani bunun tartışması yok. Şimdi sen milli takıma hocan yoksa, eğer yurt dışından bir hoca getirmeyeceksen, Türkiye'den bir hoca seçeceksen ya Ertuğrul'u alacaksın, Ertuğrul'u almazsan da beni arayacaksın abi gel diye.
Sana mı söylüyorsun? <laughs>
<laughs>
Gideceğiz hep beraber milli takımı.
Orada yaparız programları biraz da. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Benim açık söyleyeyim ben, benim milli takıma güvenim yok. Ben milli takıma güvenmiyorum abi.
Sadece bizim yenmemiz de hani salı günü için söylüyorum.
Bak ayrıca
Bülent bak senin anlamadığın babacığım, şimdi biz yenersek ümidimiz olur.
Romanya Hollanda'yı yenerse de karışabilir ya da berabere kalırsa deplasmanda. Yazı rahat geçirir.
Ha, Abdullah Avcı'nın en azından öteki maçlara kredisi olur yenersek.
Herkes.
Biz yenemediğimiz zaman bizim için bu grup biter.
Hayır, şunu soruyorum.
Bundan sonra milli takım yalan olur.